Bence kurum kültürünü stratejiden ayrı görüyor yöneticiler. Bence en büyük sorun bu. Asıl sorun bu yani.
Bir tür fantezi gibi değil mi? Yani
Tabii bir tür fantezi gibi. Yani sen strateji olarak atıyorum biz e, Litvanya'ya on beş milyon ton demir satacağız diye koyabilirsin. Ama bunu nasıl yapacağız kısmında kimlerle yapacağız ve içeride bizimle beraber ortaklık kuracak insanları doğru şekilde nasıl motive edeceğiz kısmını düşünmezsen kurum kültürü kenarda durur böyle. <laughs> Bunu başarılı yapan kurumların bence diğer kurumlardan farkı organizasyonel olarak masanın etrafına oturup belirli bir hayal kurma sürecine girdiklerinde, yani stratejiyi kurgulama ve bunu bir aksiyona dökme sürecine girdiklerinde kurum kültüründen sorumlu olacak, yani bu aksiyonu hayata geçirecek kimseleri doğru şekilde motive edebilecek ve onları doğru bir şekilde geliştirebilecek ve belki de performanslarını ayakta tutabilecek birilerini sorumlu kılmak. Şimdi İ K masada yoksa zaten geçmiş olsun. Her zaman İ K olmak zorunda değil bu arada. Ben yani İ K biri sadece diyorum. Fakat dediğim gibi eğer stratejiyi bu budur diyerekten hayal edip bırakırsanız belki oraya ulaşabilirsiniz ama çok ünlü bir söz var biliyorsun. E, kültür stratejiyi yer diyerekten hakikaten alt tarafı düşünmeden, yani bu işi gerçekleştirecek kimselerin temel motivasyonunu düşünmeden hareket edersen ve o veya bu şekilde onlar bu işten vazgeçerse elinde patlar o strateji yani. <laughs> İşin doğrusu bu. <laughs>